Selam dostlar, ben Bager. Bugün Avrupa'dan ve dünya'dan haberleri size sunmaya gayret edeceğim. Bütün dünyanın, bütün özellikle de Avrupa'nın gündeminde şu an İsrail ve Filistin savaşı var. Bildiğiniz üzere Hamas örgütü İsrail'e karşı bir saldırı, bir savaş başlatmıştı. Yani mevcut bir savaş vardı ama çok sert bir şekilde bir karşılık verdi. Gerek paraşütlerle, gerek roketlerle, gerek şehir içinde saldırılarını güçlendirdi ve İsrail de ilk başta sanki buna göz yumuyormuş gibi, hiçbir tepki göstermemiş gibi, bütün dünyanın, bütün kamuoyunun da desteğini almaya çalışıyormuş gibi hareketler yaptı ve en sonunda bütün dünya İsrail'e artık tepki vermesini beklediğini ifade etti ve onlar da bu destekle Filistin'e var gücüyle şu an saldırıyor. Bu saldırılarda her iki tarafta da sivillere yansıyan kısmından rahatsızlık duyduğumu belirtmek isterim. Onun dışında bununla ilgili Avrupa'daki bazı siyasetçiler, bazı ülkeler bir sürü durum ifade etti ve genele bakarsak Avrupa'nın geneli İsrail'e şu an destek veriyor arkadaşlar. İsrail Almanya'dan mühimmat desteği istedi ve bunu siyasetçiler belirtti arkadaşlar. Ve bunun dışında İngiltere'de İsrail'e askeri destek verdiğini ifade etti arkadaşlar. Hatta bununla ilgili gemi ve gözetleme uçağını teslim ettiklerini, savaş desteği, mühimmat desteği verdiklerini İngiltere ifade etti. Bunun dışında Avusturyalı eski başbakan mülteci krizi olabilir, Filistin ve İsrail savaşı ile ilgili bütün Avrupa'ya bir uyarıda bulundu arkadaşlar. Almanya'nın CDU partisi, Sağ Partisi şu an son seçimlerde ikinci sırada ve bazı yerlerde birinci sırada çıkan CDU partisi eski Sağlık Bakanı Spahn arkadaşlar Hamas'a sempati duyan, Hamas'ı öven, Filistin'e destek verip İsrail'e karşı paylaşım yapan, yürüyüş yapan, protestolar yapanların oturumlarının iptal edilmesi, pasaportlarının alınması ve deport edilmesi gerektiğini dile getirerek bunlara karşı çok sert dille ifadeler etti. Sadece CDU partisi değil, şu anki mevcut hükümetin yetkilileri ve İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı bunların hepsi tepki gösterdi. İsrail'e destek veriyoruz. Filistin'e destek verenlerin hiçbirine karşı sıcak olmayacağız gibi böyle olumsuz ifadeler dile getirdiler. Almanya'ya girmişken arkadaşlar, Almanya'nın Başbakanı Şansölyesi Scholz arkadaşlar Almanya'ya ulaşmak isteyen göçmen sayısının çok ciddi bir şekilde arttığını, artık bu göçmen sayılarının ihtiyaçtan fazlası olduğunu, artık bunların önüne geçilmesiyle ilgili İsviçre'de ve Çekya'da sınır kontrollerinin ortak yapılmaya başlandığını, Almanya'ya girişlerinin artık engellenmesi için ellerinden geleni yaptıklarını ifade ettiler arkadaşlar. Bunun dışında Hollanda'da aromalı Elektronik sigaralarda aromalı olanların hepsinin yasaklandığını ifade ettiler. Artık sadece tütün aromalı elektronik sigara satışına izin verecek Hollanda arkadaşlar. İngiltere'de tek kullanımlık çatal, bıçak, plastiklerin sağlığa zararlı olduğu gerekçesiyle yasaklanması talep ediliyor. Daha tam olarak gerçekleşmedi ama bunun için çalışmalar yapılıyor diyebilirim. Almanya <coughs> yapılan bir ankete göre çalışma hayatının devam etmesi için göçmenler zorunlu ihtiyaç. Elbette ki bu göçmenlerin hepsine ihtiyaç yok. Çünkü Almanya bunu seçmeye çalışıyor artık. Sadece nitelikli olanları almaya çalışıyor. Bu nitelikten kastım usta, kalfa, üniversite mezunu, eğitimli, nitelikli insanları seçmeye çalışıyor. Çünkü çok fazla göçmen var. Çok fazla olursa bir yerde bir şey, siz ne yaparsınız? Onu seçersiniz ve Almanya'da şu an bu düzensiz göçü engellemek için bu yeni göç yasasını çıkardı. Bu yollar, resmi yollarla insanları artık ülkeye almaya çalışıyor. Almanya'nın polislerinde aşırı sağ skandalı arkadaşlar. Bir tane gazeteci bu polislerin WhatsApp grubundaki yazışmaları nedeniyle onları mahkemeye şikayet etti. Ve bu WhatsApp yazışmalarında Nazi'ye övgü, Yahudilere ve göçmenlere karşı söylemler olduğu iddia edildi. Frankfurt Mahkemesi de bu iddiaların, bu konuşmaların, bu söylemlerin özel bir ortamda olduğu, halka açık, kamuya açık bir şekilde ifade edilmediği gerekçesiyle bu soruşturmadan polisleri beraat etti arkadaşlar. Rusya'nın bir tane iddiası var, diyor ki İngiltere Ukraynalılara bizim nükleer santrallerimizi bombalaması için eğitim veriyor diyor. Ve çok sert bir iddia, bunu dile getirebiliriz. İsviçre'de aynı Almanya gibi aşırı sağ yükselmeye devam ediyor. Genel seçimlere yakın olarak yapılan son ankete göre İsviçre Halk Partisi %28.1 ile birinci sırada çıktı. Bu Almanya'da, İsviçre'de ya da diğer ülkelerde aşırı sağın bu kadar yükselmesinin sebebi ne olabilir sizce? Elbette ki göçmenler, mülteciler. Şu anki iktidarda olan partilerin kim olduğunun hiçbir önemi yok. Ama şu an bütün muhalefet mülteciler üzerinden, göçmenler üzerinden iktidarı suçluyor, halktan oy alıyor ve bundan besleniyor arkadaşlar. Yani bu mülteciye karşı durumların hepsinin altında bir de sağ partilerin bunlardan beslenmesi olduğunu da bir tezat gibi ifade etmek istiyorum. Amsterdam'da Yahudi okulları kapatıldı. Niye kapatıldı? Çünkü İsrail-Filistin savaşı sebebiyle Hamas örgütü bütün dünyadaki Yahudilere, bütün dünyada bir eylem hazırlığı, bir eylem çalışmaları başlattığını ifade ettiler. Bu sebeple Amsterdam'da Yahudi okulları kapatıldı arkadaşlar. İsviçre 2025 yılında benzin ve dizel araçlarını yasakladı. Ama sadece Stockholm şehrinde arkadaşlar.
Artık benzin ve dizelli araçlar kullanılamayacak. Sadece elektrikli araçlar kullanılacaktır. Avrupa'dan ve dünyadan haberlerimizi böylelikle sunmuş olduk. Bir dahaki videomda, bir dahaki haberde görüşmek üzere. Arkadaşlar, YouTube'da kanalım var. YouTube kanalımı ve Instagram hesabımı da, aynı zamanda TikTok'taki hesabımı da takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bunlar bize destek oluyor, moral, motive oluyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.